Yalancı, çenesiz. Buz devri Sid'e benziyor aynı sıfatına tükürdüğüm çizgi film karakteri. Ağzına yüzüne insan azıcık kanı kaynamaz mı? Sevimsiz köpek. Sinirlendim ha. Ayten.
Ferit.
Kız ne işin var senin burada? Yarın buluşacağız demedik mi?
Buraya geldiğimizi anladığımdan beri 40 takla attım gelmemek için. Ama mecbur kaldım. Hakan nerede?
Bu daha. Kız Hakan senin oğlun mu?
Evet.
Oğlun mu Hakan senin?
Evet.
Senin oğlun Hakan mı?
Farklı farklı sorunca cevap değişmeyecek ulan.
Ulan mı?
Evet. Ne oldu bir sinirlendik. Gel bir öpeyim seni.
Dur bir dakika.
Ay.
Evet.
Ayten teyzeciğim hoş geldiniz. Ay.
Kızım bir bardak su getirir misin lütfen? Kadın 12 kat çıkmış burada.
Ay.
Allah Allah ya.
Ay.
Bu yaşlılara hürmet. Ne, nasıl çıktın sen kız?
Gel, gel anlatacağım, gel. Koltuğumuza oturalım, gel.
Nasıl çıktın sen 12 katı öyle?
İkinci katta asansöre bindim.
Sen var ya, sen az değilsin ha.
Bir daha vur.
Az değilsin ha.
Ay. Çok yükseldik değil mi? Gel bir öpeyim seni.
Kızım bir dakika dur ya.
Bir tane.
Bir dakika dur. Kızım görüştüğümüzü bilmiyor.
Aa, Hakan biliyor.
Ne?
Ama adamın sen olduğunu bilmiyor.
Vallahi vallahi ne kadar kötü bir duruma düştük biz ya. Ya bula bula birbirimizi bulduk koca dünyada ya. Şimdi biz şimdi senin dünür mü olacağız? Yani çok saçma bu. Keşke Hakan'ın annesi olmasaydın.
Neden? Bir oğlum olduğunu söylediğimde çok sevinmiştin. Hep bir oğlum olsun istiyorum diyordun.
Kızım o senin oğlunun benim kızımla görüştüğünü bilmeden önceydi.
Ha, şimdi senin oğlun oldu öyle mi?
Kız benim oğlum mu da?
Sus ve öp beni. Kapat ağzını.
Ne diyorsun be?
Gel bir öp beni.
Ya hayır.
Sustur diye diyorum bir tane. Haydi sen de nazlanma daha.
Hayır dur bir dakika dur ya.
Ne oluyor ya?
Dur.
Heyecanlandım.
Tamam sakin ol.
Tamam.
Ayten, Ayten bak bir şey diyeceğim.
De.
Ben seni geç buldum, kaybedemiyorum.
Ay.
Ay Ayten teyzeciğim.
Nabız 155. Nabız 155 Ayten Hanım.
155 yaşıyorum yani.
Ayten Hanım lütfen bu şekilde olmasın lütfen.
Ay çok sağ ol.
Bir daha 12 katı böyle çıkmayın yani. Ben müdahale ettim hanımefendiye.
Tamam, çok sağ olun Ferit Bey abi.
Ben Hakan'a haber vereyim geldiğinizi.
Ver canım kızım.
Tamam.
Abi nereden çıktı?
Anlamasın diye.
Hı, evladım deseydin.
Ya trip atmanız da bak. Bana o tripi öyle atarsan seni kıstırırım. Bak kıstırırım.
Attır bacım ha. Attır bacım ha.
Ya! Tek kesin gittim. Kucağıma almak istiyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Seni kucağıma almak istiyorum.
Ayten.
Kendime engel olamıyorum. O zaman bir öpücük.
Senin bu... Hayır dur bir dakika. Ayten.
Ya dayanamayacağım.
Ya bir dakika dur ya.
Tamam gel yanımdan kaçma.
Ya dur Allah aşkına.
Bir şey söyle.
Ya dur bir dakika.
Bize de role play oldu.
Ya ne role play? Allah'ını seversen. Senin bu gelgitlerin valla benim elimde ağlıyor ya.
<laughs> Ya.
Ama hoşuma da gitmiyor değil.
Gidiyor değil mi? Gıdıklayayım. Koltuk altını gıdıklayayım.
Dur yapma. Yapma.
Tamam. Ne yapacağız?
Bana bak.
Ayrılacak mıyız?
Hayır. Ayrılmak falan yok.
Ha.
Sen çocuğu al git. Ben bir şeyler bulacağım.
Tamam, tamam. Kaçma nereye?
Aşkım iyi ki beni almaya geldin. Ben yoksa tek başıma salonu bulamazdım.
Yeter tamam ya. Ay canım.
Anneciğim sen kaç yaşında kadınsın? Niye böyle aksiyonlara giriyorsun ya?
Ne var canım? Kaç yaşındayım? Daha gencecik kadınım. Öyle değil mi?
Bana neden soruyorsunuz Ayten bacı? <laughs> Ayten bacı. <laughs> Bacı kardeş. Ayten bacı kardeş.
Ay tam bacı ne ya? Arap bacı gibi. Ha Ferit Bey abi?
Başlıyor şimdi mutfakta.